Atalım. Ver. Atıyorum. Wow! <laughs> Aleykümselam Burak. Hoş geldin.
Oo Ahmet Burak.
Evet, bugün e, Hayat Paylaşanlar Derneği'nin iftarı var. E, İmece usulü iftar yapacağız. Yeryüzü sofrası kuracağız. Burası Konya Kültür Park. E, az sonra e, arkadaşlarımız gelecekler. Toplanıyoruz yavaş yavaş. Herkes evinden yaptığı yemekleri ortaya serecek.
Geldi.
Hep beraber yiyeceğiz, iftarlayacağız.
Aleykümselam. Bana bak şöyle öyle. Hoş geldin. Arkadaşlar Türk. Yeni gönüllü elçilerimiz.
Bunlar da Suriyeli misafirlerimiz. Bu Beyan. Beyan el salla. Bu Revan.
Sayın Baba, bak tatlımızı götürdü gidiyor.
Ben. Ben.
O ne ya, korktum ya.
Evet, hazırlıklarımız devam ediyor.
Evet.
Şu bıçağı da ben çeksem.
Bıçağı, bıçağı alalım. Bıçak çok önemli.
Aman abi bıçağı abi.
Bıçak bizim topuğunuzu keserim bak. Elimde bıçak var.
Evet, iftara on beş dakikamız var.
Ver o böreği de ver. Böreği de ver.
Yoğun bir hazırlığımız var.
Ne oldu?
Yeryüzü soframız kuruldu.
O yanı götürün şöyle gel.
Merhabalar. <laughs>
Tamam. Başka ne var? Varsa. Başka?
Aa, kaşık.
Kaşık o tarafta var. Ee, şunu da oralara tek tek koyalım.
Beyan! Beyan el salla. El salla. <laughs> Yavrum. Gördün mü ikizleri?
Çatal eksikse aralar atla eksik.
Songül, şu köşeye bir geçin. Karşıya bir geçin, geliyorum ben.
Yok yok gelmiyor. İyi mi diyorum?
Herkes bir otursun bence. Şimdi ezan okunacak ya, yer bir belli olur.
Anam bu börek şuraya gideceğim ya.
Ali kaybolma Ali.
Hemen kendine bir yer. Otur.
Bak hele şey nerede?
Ay bey fasulyeyi koymadın. Ben de çekebilir miyim?
Ha, fasulyeyi koymadık mı? Ana.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezi ramana ve segana ve cealena minel müslimin.
Amin.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi taami vel akilin.
Amin.
Edamen Allahu Teala bi hurul ayn. Ve azmen adamena ve men segana ve barik lena fîmâ ekelnâhu ve ahlifnâ hayran min. Allahümme zid bi hurmetil Fatiha.
Dur ben de başlama, başka bir zaman.
Başladık.
Hayatı paylaşanlar iyi bir ailedir. <laughs> Ne diyor?
Hayatı paylaşanlar mutluluktur.
İsa Bey.
Hayatı paylaşanlar paylaştıkça çoğalır.
Evet.
Hayatı paylaşanlar büyük bir ailedir.
Akif.
Nereye geçmedim?
Paylaşanlar eee, çok güzel, çok büyük bir mutluluk verici bir İyi ki bir ailedir.
Yo. Geçmedik daha ya.
Tamam. Sen?
Hayatı paylaşanlar temiz bir ailedir.
Evet.
Hayatı paylaştıkça çoğalıyoruz gördüğünüz gibi.
Tuba.
Hayatı paylaşanlar ailesi olarak burada olmaktan çok mutluyuz. Herkesin de bizimle olmasını istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ümit.
Hayat paylaşmak berekettir.
Volkan geç geldi.
Sıfırın altındaki hayatlara el vermektir.
Evet Gülay Hanım.
Hayatı paylaşanlar da olmaktan mutluyuz.
Hayatı paylaşmak güzel. Yiyerek, içerek, gezerek.
Teşekkür ederim.
Hayatı paylaşmak mutluluk.
Daha böyle yaratıcı şeyler. Hatice Hanım.
Güzel. Hayatı paylaşanlar, hayatta sahip olduğumuz her şeyi paylaşarak bereketlendirmek ve zenginleştirmektir.
Sizden de alalım.
Hayatı paylaşmak hayattır. Başka bir şey yok.
Başka.